Bursa'da annesi Azime Akman'ı boğazını keserek öldürüp, üvey kız kardeşi M A'yı da yaraladığı gerekçesiyle tutuklanan Muhammet Ergül hakkında Cumhuriyet Başsavcılığınca iddianame hazırlandı. on iki Şubat'ta Nilüfer ilçesi Görükle Dumlupınar Mahallesi Emek Sokak'ta bir apartmanın bir inci katında meydana geldi. Uyuşturucu bağımlısı olduğu öne sürülen Muhammet Ergül, aynı evde yaşadığı, ikinci evliliğini yapan annesi Azime Akman ve üvey kız kardeşi M A'nın yanına geldi. Ergül, iddiaya göre, uyuşturucunun etkisiyle mutfaktan aldığı bıçakla kendisine zarar verdi. Bu sırada engel olmak isteyen annesini boğazını keserek öldüren Ergül, kaçmaya çalışan üvey kardeşini ise yaraladı. Ergül, ihbar üzerine gelen polis ekiplerince yakalandı. Ergül'ün, annesini boyun ve göğsünden yedi bıçak darbesiyle öldürdüğü, kız kardeşi bininci A'yı ise on yerinden bıçakladığı tespit edildi.
Emniyetteki işlem.
İşlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen Ergül, çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Bursa Cumhuriyet Başsavcılığınca tutuklu sanık Muhammet Ergül hakkında yürütülen soruşturma tamamlandı.
Öldürme ve
Yaralama suçlarından iki kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istemiyle hakim karşısına çıkacak.